Bu bir sel reklam programıdır.
Hayatımızı zehirleyen unsurlardan biri de farkına varmadan içinde yaşadığımız bu toz bulutlardır. Bu toz bulutunun içinde milyonlarca mikrop hayatımızı tehdit etmektedir. Şehrin tozlu ve gürültülü hayatından kaçarak kırlara gitmek hepimiz için hayati bir ihtiyaçtır. Ya evde? Evde nereye kaçabiliriz? Günlük hayatımızın en mahrem köşesine kadar giren bu tozdan nasıl kurtulabiliriz? Bıktım bu tozdan, eksik olsun böyle temizlik! Toz tutacak başka zaman bulamadın mı? Toz, toz, toz! Nereye gitsem toz!
Ben de senin toz derdinden bıktım, başka ne yapabilirim söyle! Süpürsem bir türlü, süpürmesem bir türlü, pencereleri bile açamıyorum toz derdinden. Ama gör işte, daha yarım saat evvel süpürdüm, şuraya bak! Toz, toz, toz! Sanki tozu ben yaratıyorum. Ben de bıkmadım mı bu tozdan sanki? Süpürmesem bu pislik nedir dersin?
Evet, hayatımızı mahveden unsurlardan bir diğeri de dırdırdır. İşimizin, dışarıdaki hayatımızın aksilikleri evdeki dırdırdan başlar. Toz ve dırdır, hayatımızı kasteden iki büyük tehlike. Gözün aydın karıcığım, bundan sonra ne dırdırdan ne de tozdan bir şikayetimiz olacak.
Nedir o elindeki?
Bir gırgır.
Ah!
Evet, gırgır giren evde ne toz ne de dırdır olur. Gırgır süpürgeleri dünyanın en zarif, en sağlam ve en ucuz süpürgeleridir. En mütevazi bir aile dahi bütçesini sarsmadan bir gırgır edinebilir. Şunu unutmayın ki, gırgır giren evde dırdır olmaz. İmes.